MyCryptoRadio Haber.
AK Parti kripto varlıklarla ilgili yasal düzenlemenin altyapısını oluşturmak amacıyla paydaşlarla görüşmelere devam ediyor. AK Partili hukukçu milletvekilleri bugüne kadar kripto varlık temsilcilerinin ilettikleri talepleri ve önerileri değerlendirerek yasal düzenlemenin altyapısını oluşturacak. Küresel finans sistemini izleyen ve tavsiyelerde bulunan Uluslararası Kuruluş Finansal İstikrar Kurulu, hızla gelişen kripto para piyasasının küresel finans için oluşturacağı riskleri incelediğini açıkladı. Kurul hazırladığı raporda, stablecoin'lerin yüksek ticaret hacimleri olmasına rağmen muhtemel bir başarısızlık durumunda oluşabilecek risklerden ve DeFi ekosisteminin hızla benimsenmesi, aracıların olmaması ve bankaların da bu ekosisteme katılmasıyla oluşabilecek risklerden söz etti. Avustralya merkezli hisse alım-satım platformu SelfWealth, yerel kripto para borsası Bitcoin Markets'la bir anlaşma yaptığını duyurdu. Hem SelfWealth hem de Bitcoin piyasaları düzenleyicileri, yeşil ışık yanana kadar hangi kripto varlıklarının satın alınabileceği konusunda bir yorum sağlayamadı. Ancak Bitcoin ve Ethereum gibi piyasa liderlerinin aralarında olması makul bir ihtimal. Eğlence devi Disney, Metaverse stratejisine özel olarak liderlik etmesi için yeni bir yönetici atadı. on yıldan fazla bir süredir firmada çalışan Mike White, üst düzey yöneticilerin yer aldığı bir ekibi denetleyecek. İşlem hacmi bakımından dünyanın en büyük kripto para borsası Binance, A B D'de yine bir incelemeyle karşı karşıya. Daha önce A B D Adalet Bakanlığı ve A B D Hazine Bakanlığı kara para aklama ve vergi suçlarıyla ilgili olası ihlaller konusunda borsaya bir inceleme başlatmıştı. Ancak inceleme sonucunda kripto borsasına karşı herhangi bir suçlama yapılmadı. Şimdi ise A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, Binance'ın A B D iştirakinin iki piyasa yapıcı şirketle ilişkilerini incelemeye başladı. Bir Dilek Tut Derneği hayati tehlikesi olan hastalıklarla mücadele eden çocukların dileklerinden oluşturduğu dijital sanat eserleriyle N F T dünyasına adım attığını duyurdu. Dernek çocukların dileklerini N F T'lere dönüştürerek sivil toplum kuruluşları arasında bir ilke imza attı. Tesla C E O'su Elon Musk, kripto para dolandırıcılığının Twitter'da hala bir sorun olduğunu ifade etti. Elon Musk, Dogecoin kurucu ortağı Billy Markus tarafından yayınlanan bir giveaway dolandırıcılığının ekran görüntüsüne yanıt olarak Twitter'da kripto paralar hakkındaki spam mesajlarının çoğalmasından bir kez daha şikayet etti. Musk ayrıca sosyal medya devinin uzun süredir sorunu çözmek için uğraştığını da belirtti. Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko, Bitcoin ve kripto para birimlerini yasal hale getiren bir kararnameyi resmen imzaladı. Belarus Cumhurbaşkanlığı İletişim Ofisi yaptığı açıklamada, Bitcoin ve kripto para birimlerinin ülke genelinde serbest dolaşımına izin veren bir kararnamenin yürürlüğe konulduğunu belirtti. Söz konusu kararname, kripto para yatırımcılarının potansiyel kayıplarını önlemeyi içeriyor. Ayrıca Belarus yasalarına aykırı kripto faaliyetlerinin önüne geçilmesi de amaçlanıyor.
Oyun piyasasına yönelik bir platform olan InvestGame, blockchain oyunlarına yönelik yeni bir rapor yayınladı. InvestGame yayınladığı bu raporda iki bin yirmi birde blockchain oyunlarına yapılan yatırımlar hakkında bilgi verdi. InvestGame raporu iki bin yirmi birde blockchain oyunlarının üç nokta bir milyar dolar topladığını ortaya koydu. Sektörün blockchain oyunları alanında giderek büyüme kaydettiği görülürken bu alanın ilerleyen dönemlerde daha da büyümesi bekleniyor. A B D Senatosu Bankacılık Komitesi Başkanı Sherrod Brown, Super Bowl sırasında yayınlanan kripto para reklamlarında mevcut risklere yönelik yeterli uyarıya yer verilmediğini söyledi. Bu reklamların çoğunda kripto para birimlerine yatırım yapmanın olumsuz taraflarına yer verilmediğini söyleyen Brown, reklam veren şirketlerin kripto piyasasının volatilitesinden, dolandırıcılıklardan ve kriptonun geleneksel piyasalar gibi düzenlenmediğinden bahsetmediklerini belirtti. Rusya Maliye Bakanı Anton Siluanov, Rusya'da Bitcoin gibi kripto para birimlerinin yasaklanmasının imkansız olduğunu söyledi. Bakan, kripto para endüstrisini mümkün olan en kısa sürede düzenlemeye başlamanın yasaklamaktan çok daha iyi olduğunu söyledi. Bu sayede hükümetin piyasaya izleyebileceğini ve kripto madenciliğinden alınan vergilerle ülke bütçesine katkı sağlanabileceğini dile getirdi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on üç lira altmış iki kuruştan alıcı bulurken euro ise on beş lira elli kuruş seviyelerinde. Gram altın sekiz yüz on beş lira, çeyrek altın bin üç yüz otuz sekiz lira, yarım altın iki bin altı yüz altmış yedi lira ve tam altınsa beş bin üç yüz lira. Gümüşün gramı on lira yirmi yedi kuruş, Brent petrol doksan beş dolar otuz dokuz sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.